Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün noob'lar için, bakın noob'lar için nasıl bu Kindergarten parasından kasılabileceğini göstereceğim. 20 dakika gibi bir sürede kastım sadece bunu. Şimdi bakın çıktı yine de şimdi adamlar tabii yok ediyor biraz. Veya yanınızda böyle adamlar varsa sizin işinize bu ihtimal bulaşırlar. Petleriniz. İsterseniz büyü basarsınız, fark etmez. Aha bak çıktı arkadaşlar, hatta bir tane daha. Hop. Garanti 1 milyonumuz var şu yeşiller. Bir de şu an 3x event var, yani daha çok şey kasma ihtimaliniz daha yüksek şu an. Yani ben bile 5 gün boyunca oynamayacak olan ben bile yani bakın oynadım. Ve bak 1800 tane şey düşürmüşüm yani şu ana kadar. 1800. Bunu ben şu ana kadar en fazla 30 ya belki de 100 kere düşürmüşümdür. Bakın. Bak tek başına ya. 1 milyon 100 1.1 milyon. Bakın videoya başladık kaçtı, şimdi kaçtı. Bak dakika başına 1 ya da 2 kazanıyorsunuz bak. Garanti demeyeyim şimdi şey olmasın ama. Yani şans, birazcık bir şansınız varsa zaten çıkartırsınız ha. Her dakika bundan bir tane çıksa zaten 1 milyon oluyor. 22 tane bundan eşittir bu para. Genelde bundan kırın. Bunlardan kırın. Sonra bunlardan kırın. En son işte şunlara falan kırın. Bunlardan çok vermiyor. En çok canı olanlardan veriyor ama 9 milyonlukları size zaman kazanmak istiyorsanız önermem. Eğer ben AFK bırakacağım biraz demek isterseniz onları da kısın. 2 trilyona gönderin, yarım saat bekleyin. Yarım saat diyeyim de gerçi bir 5 dakika falandır en fazla. 1-2 dakika falan. Bekleyince garanti bundan çıkıyor. Bak garanti diyorum. 9 milyon 9 milyonluktan bilemem. Ve 2 TL'likten 2-3 tane çıkabiliyor. Yani genelde çıkıyor. Bana çıkmamazlık etmedi. Ama bak vakti kısa diyorsunuz benim gibi yani işte böyle hemen kasacağım abi diyorsunuz. Böyle kasın. Bakın, şansım yine gitti ya. Üf, çıkmıyor yine yeşiller. Bunlar çok vermiyor. 50k 100k falan veriyor bunlar. Bize asıl 1 milyonluklardan lazım. Tabii, of şu adam da olmasa var ya. Bunu da görecek şimdi, bak bunu saldıracak ya. Of. Neyse zaten videomuzu şimdi bitirecektim. Böyle devam için kanala abone olup videoya like atmanız benim için çok önemlidir. Görüşürüz. Bay bay. İzlemek isteyenler kalabilir daha da. Ben birazcık daha kasacağım.
Bakın bir tane daha düştü. 1 milyon daha 30 milyon olsa zaten kapatacağım da. Bakın bakın küçükten verecekmiş şu an. Yani pek çok vermedi gördüğünüz gibi. Hop. Adam ben onu yok ederken nasıl saldırıyor ya. Adam benden güçsüz ama olsun. Ve petler Dark Matter'da şu an Galaxy Fox'un gelecek. Şöyle şöyle yapalım. Böylelikle elmas kasarsınız. Mor şeyden çıkarsınız bakın. Bir bakayım 20 dakikada toplam 600k falan kastım. Tabi eskiden daha çok çıkıyordu. Ah. Genelde mordan çıkar arkadaşlar bu arada. Yani mor çıkardınız mı o şeysiz geldi mi o çıkıyor genelde. Para çıkarsa kötü, yani buz çıkarsa yani fena değil gibi. Aha. Bazen fazla çıkıyor, bazen 800k çıkıyor ama en az 800k. Normalde 400k bile vermiyordu. Şimdi gece 3 katına çıkmıştır. Neredeyse sanırım. Ama sadece gidiyor kutular için geçer sanırım. Çünkü ben şunları pek göremedim ya. Bunlar zaten 50k değil miydi? 20k sanırım herhalde. Hatırlayamadım şu an. Elmasa kırarsak ne olur? Yine pek bir farkı yok yani. Şu şey bir kere gönder şu Simaster. Şunu kırmadan bunu hemen. Bakalım hadi 200k'mız kalmış. Evet son 30. Hadi 31 olsun. Ah mor çıktı ya. Tüh. Bakın. Aa, para verdi ya. Elmas verecek zannettim. Olmadı. Bir tur bundan kıralım hadi. Adam ne olur gelmesin ya. Rainbow şey bu kaç vurur? 9 milyon falan vurur. 8 milyonluklar. Her türlü ben daha güçlüyüm ya. Bilmiyorum o da güçlü olur. Hiç benim Galaxy Fox yarışamazdı neyse.
Atlamanıza gerek yok. Şimdi ben durduracağım hemen 2 dakika. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bu kadar canı kaldı şu an ve patladı. Uf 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 uf. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağdı. Ben çıkacağını söylemiştim zaten. Hatta 32K oldu neredeyse. O zaman video bu kadar olsun. Bölümün devamı için kanala like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Ardın alıyorum. Bu sefer elmas çıkacak. Bay bay.